Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. yirmi aboneye çok az kaldı, destek verirseniz sevinirim. Kardeşimle beraber video çekeceğiz. Mustafa nasılsın?
Ee,
Kaç like gelsin?
on.
Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Kanka yeni bir oyun buldum, mükemmel.
Adı ne?
Roblox.
Tamam, hemen indireyim mi?
Bence indir. Seninle beraber oynarız.
Tamam. İndirdim. Oo, iyiymiş ha.
Oyun içinde bir milyondan fazla oyun var.
Vallahi de.
Valla.
Tamam hadi oynayalım. Uy.
Oyun çok iyi değil mi?
Aynen çok iyi. Sen neye girdin?
Brookhaven oynuyorum şu an.
Tamam ben de oynuyorum.
Oradan bir ev soyayım. Hop hop.
<laughs> Ev sahibi taklidi. Evet böyle çok iyi ya.
Bence de çok iyi.
Ben şuradan bir kolay.
Ben de bir kola içeyim ya. Kola içeyim ben de.
Bayağı iyi. Çok iyi ya.
İçeyim ben de. Oh, içtim, devam edebiliriz.
Ben ettim.
Bence oyun çok iyi.
Ne? Şimdi ne yapalım? Neye girelim?
Bence gidelim arabayla dolaşalım biraz.
Tamam.
Kanka sen yeni motor mu aldın?
Evet abi.
Hemen gel. YouTuber olmamız lazım bizim.
YouTube'da olacağız kardeşim.
YouTube'daki YouTube'daki eşyaları alalım.
Ne alalım şimdi?
İlk önce atıştırmalıkları alalım bence.
Evet kanka.
Gel.
Alabilirsin. Zombi Doritos alak mı?
Ben pizza aldım.
Bir o severim.
Bir de Doritos. Şimdi gidebiliriz bence eve kanka.
Dur bir dakika. Hı, aldım. Biskolata alsak mı?
İstiyorsan al.
Yok hatta gerek yok.
Kanka motoru bu ben sürebilir miyim?
Hadi sür bakayım. Evet devam. İyi. Motor nasıl?
Kanka iyi. Kaç liraya aldın ya bunu?
elli bin dolara.
Ucuz almışsın be kanka. Yok ne ucuzu, sen bunu kazıklanmışsın sen.
<laughs> Ne yapayım kanka?
<laughs> Şaka lan şaka. <laughs> beş bin aldım.
Hı.
Tamam devam edelim mi?
Şimdi video çekeyim ben. Gel beraber video çekelim.
Roblox ne oyunu bırakıyorum mu?
Hı. İlk videomuzu yolladık. Hadi bakalım. Biraz ben yatayım da akşam sabah olduğunda bakarız.
Ben daha ben burada oturacağım. Televizyon galiba izleyeceğim.
Tamam kanka, gel oturak.
Tamam. Bırakıyorum. Şşş. Değiştir. Hmm. Televizyonda ha kop film kalsın. Kalsın.
Kanka bu film çok iyiymiş.
Aynen hadi ben yatıyorum.
Ben de kanka, hadi iyi geceler.
Televizyonu bir kapatak. Kapattım.
Kanka kim açtı lan bunu?
Ne? Ana.
Neyse artık boş ver yatak.
Ben zaten kapalı. Zaten ben onu açmıştım ki. Oradan paraları aldım. Oradan motosiklet aldım zaten.
Ben nerede uyuyayım kanka? Anne gidiyorum orada uyumaya kanka.
Tamam.
Pişt. Oh, sabah olmuş. Hadi be kanka. Video kaç izlenmiş diye bir bakayım mı kanka? Lan kanka uyansana.
Hah, ne oldu? Video kaç izlendi?
Bakıyorum. Hemen Google'a gireyim. Patlamış kanka.
Kaç izlenmiş?
bir milyon. Bir de bin abone olmuşuz. Oo kanka para kazanmaya açtık ve ilk videodan altı bin lira almışız.
Yes. Yes.
Kanka, kanka şimdi bir tane daha video attım.
Böyle devam kanka.
otuz saniyeye yüklenir.
Shorts mu?
Yok kanka, normal. Zaten ondan normal video atmıştım. Kanka.
Hı hı. Kanka ben de Google'a bakayım.
Kanka bu videoda patladı.
Yemin et.
Yemin ederim.
Devamlı.
Vallahi iki yüz bin al ve altı bin abone olmuşuz. Ve arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Geldi.
Kanala abone ol, like atın. Atarsanız seviniriz. Ve, ve bay bay.
Evet.